Şimdi sizlere gayrimenkul yatırımı yaparken sabırsız davrandığımız için yapmış olduğumuz hatalardan birini örnekleyerek anlatacağım. Birçok yatırımcı bir bölge hızlı bir şekilde değer kazandığında pik yaptığı için hemen hızlı bir şekilde oraya parasını yatırmak istiyor. Fakat bu aslında göründüğü kadar basit değil. Bölge hızla geliştiği için, yatırımcıları kendi üzerine çektiği için çok ciddi altyapı sorunları doğurmaktadır. Bu hataya geçmişte biz de düşmüştük. Tecrübe edinmemize örnek olmuştu. Çok ciddi gelişen İstanbul'da bir bölgeye bir yatırım yaptık. Yatırımımızın karşılığını kısa vadede aldık ama uzun vadeye baktığımızda istikrarlı bir yatırım olmadığını, istikrarlı bir şekilde yükselen değer grafiğindeki yerlerin daha çok getirisi oluştuğunu uzun vadede tespit ettik. Neden? Çünkü yatırım yaparken gayrimenkulün altyapısını incelememiştik. Bölgenin altyapısını incelememiştik. Bölge o kadar fazla talep aldı ki, o kadar hızlı gelişti ki çok ciddi altyapı problemleri doğurdu. Doğuran bu altyapı problemleri gayrimenkulün fiyatının zamanla geri gelmesine, yatırımcının bölgeden kaçmasına sebep oldu. Oysa ki o bölgeye yatırım yapmış olduğumuz dönemde daha istikrarlı, daha küçük rakamlarla gelişmekte olan, daha küçük rakamlarla karlılıklar sağlayan gayrimenkullerin işin finalinde birbirleriyle kıyasladığımızda neredeyse iki katı, üç katı gibi rakamlar ile daha çok karlılık getirdiğini gördük. Ne yapmamız gerekiyormuş? Bölgeyi iyi analiz etmemiz gerekiyormuş. Bir bölge değer kazandığında hızlı ve sabırsızca adımlar atmadan iyi analiz edip, etraflıca iyi inceleyip doğru yatırımı doğru zamanda doğru noktaya yapmamız gerektiğini bir kez daha bu örneğimizde anlamış olduk. Bizde kalın, takipte kalın. Yatırımlarınız doğru zamanda, doğru yerde, doğru ölçüde kar kazansın.